Vallahi dün de Temsilciler Kurulumuz vardı.
Doğru. Hep öyle.
İstanbul Temsilciler Kurulumuz bayağı kalabalık, güzel bir toplantı yaptık.
Evet.
İşte her gün bir yerlerdeyiz. Koşturuyoruz. Siz de öyle.
Biz de öyle.
Kolay gelsin hepinize.
Amin.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Nasıl? Arkadaşlar.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Eyvallah. Teşekkür ederim. İyiyim hocam.
En son Birleşik Metal İş'e milletvekili olmadan geldiniz, geri gittiniz.
Doğru. <laughs>
Bir daha gelmediniz.
Bir daha uğramadım.
Milletvekili olduktan sonra bir daha gelmemişsiniz.
Ya nasıl geleyim ya? <laughs> Bir senedir Ankara'dan buraya gelemiyorum. Burada oturdum halde.
O zaman başkan diyoruz ki ya bu herkes 3-3 diyor ya. Hoca dedim bize geldi, dördüncü oldu.
Hakikaten evet, dördüncü sıradan çıktık yani.
Evet.
Fena yani. Evet, sağ olasınız.
Şazi Hocam siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Artık sizi partide görüyoruz. <laughs> Önce.
Ekol değişti.
Evet. Sayın Başkan siz de iyisiniz.
İyi, sağ olun. Görüşürüz. Siz nasılsınız? En son ziyaret etmiştik Türkiye'yi.
Evet, en son geldiniz, sağ olun. Biz işte. Oya sen de iyisin. Seninle de görüşemiyoruz. <laughs> Herhalde arkadaşlar biraz görüntü alacaklar.
Tamam mı? Evet, hazırlar galiba.
Evet.
Yok.
Maskelerden kurtulamıyoruz.
Maskesiz hayat istiyoruz.
Hemen getiririz.
Aynen. Evet, tekrar hoş geldiniz sevgili başkanım. Memnun olduk.
Teşekkürler.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Evet, değerli arkadaşlar, basının değerli emekçileri, hepinize sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz HDP heyeti olarak. Bugün DİSK'i ziyaret ediyoruz. Sayın Başkan'a ve heyetine de bu ziyaretimizi kabul ettikleri için öncelikle teşekkür etmek isteriz. Sağ olun. Tabii HDP olarak Türkiye'nin ekonomik sorunları başta olmak üzere birçok sorunuyla ilgili çok yakından ilgileniyoruz. Ama elbette ki bugün Türkiye toplumunun tamamını ilgilendiren bir mesele ekonomi meselesi ve yoksulluğun bu kadar derinleştiği bir ülkede ve bir zamanda bütçenin yaklaştığı bir dönemde DİSK'i ziyaret etmemizin önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü İstanbul'dayız ve işçinin, emekçinin en fazla olduğu bir kentteyiz. Dolayısıyla hem işçilerin, emekçilerin, kadınların sorunlarını konuşmak, ekonominin düzelebilmesi için birlikte neler yapabiliriz bunları konuşmak ve bütçe zamanında, bütçenin genel kurula geleceği bir zamanda HDP olarak Taleplerimizi genel kurulda ifade etmeden önce sizlerle ortaklaştırmak, bu konudaki düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak üzere bugün buradayız. Arkadaşlarımız Ağrı'daydı, Ağrı'ya gittiler. Yoksulluğun en derin yaşandığı bir kentten Halkın Bütçesi adı altında başlatmış olduğumuz kampanyanın startını verdiler. Bunun ikinci ayağı olan İstanbul programlarında da birkaç buluşma ve ziyaret gerçekleştirdi arkadaşlarımız. Ancak bugünkü DİSK görüşmesine ben de dahil oldum. Bundan sonraki görüşmelerde de muhtemelen zaman zaman arkadaşlarımıza elbette ki eşlik edeceğiz. Düşüncelerimizi ve görüşlerimizi hem gittiğimiz yerlerle hem de kamuoyuyla paylaşmaya çalışacağız. Tabii HDP olarak özellikle bütçe aşamasında asgari ücret meselesinin önemli olduğunu düşünüyoruz ve biz asgari ücretin özellikle vergi dışı bırakılması talebimizi her gittiğimiz ortamda ama görüşmelerde de ifade etmeye çalışacağız. Çünkü gerçekten bugün asgari ücret Türkiye'deki yoksul kesim başta olmak üzere işçinin, emekçinin hayatını çok olumsuz etkileyen bir düzeyde. Biz hem asgari ücretin vergi dışı bırakılması ama aynı zamanda 5000 TL olması yönündeki teklifimizi bir kez daha hem kamuoyuyla hem de bütçe görüşmeleri esnasında paylaşacağız. Hükümete bu konudaki mesajlarımızı elbette ki ileteceğiz. Ama size de bu konudaki görüşlerimizi iletmek isteriz. Tabii asgari ücret 12 Eylül öncesi biliyorsunuz toplumsal ücret olarak ifade edilirdi. Biz bugün yine aynı noktaya gelmesi konusunda düşüncelerimizi belirtmek istiyoruz. Çünkü asgari ücret sadece bir işçiyi değil, milyonları ilgilendiren bir mesele olduğu için, bir kavram olduğu için bir toplumsal ücret adı altında aslında ifade edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yine bütçe görüşmelerinde asgari ücrete ayrı bir pay ayrılması, bir kısım ayrılması yönünde arkadaşlarımızın yine teklifi olacak. Çünkü biliyoruz ki biz bütçenin temel olarak, ağırlıklı olarak savaşa ayrıldığını ve gerçekten bugün itibariyle toplumu rahatlatacak, toplumun istihdam alanını genişletecek bir bütçe planlaması yapılmıyor Türkiye'de.
Ağırlıklı olarak milli savunma başta olmak üzere gerçekten Türkiye'nin çıkarlarına olmayan kurumlara aktarıldığı için biz bütçenin ağırlıklı olarak işçiye, emekçiye, kadına, gençlere ayrılması yönündeki taleplerimizi bir kez daha bu dönem ifade edeceğiz. Yine en büyük sorunlardan bir tanesi olan sendikalaşma ve örgütlenme önündeki engellerin kaldırılması tabii ki bu konuda yine arkadaşlarımız görüşlerini paylaşacaklar genel kurulda. Çünkü çok yoğun saldırılar yine başladı. Son dönemlerde özellikle izliyor ve takip ediyoruz. Dolayısıyla bu engellerin kaldırılması gerektiğini düşünüyoruz. İşçinin, emekçinin boykot etme, protesto etme, itiraz etme hakkının önündeki engellerin tamamıyla kaldırılması gerekiyor. HDP olarak bunu savunuyoruz zaten. Bunu da ifade etmek isterim. Son olarak evet bugün çok yine karşılaştığımız önemli bir durum zamlar. Elektriğe, suya, doğalgaza hem geldi gelmeye de devam ediyor ne yazık ki. Suyun, doğalgazın ve elektriğin bu temel maddelerin en azından ücretsiz bir kısmının ücretsiz olarak halka uygulanması gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda da yine arkadaşlarımızın plan bütçe döneminde görüşleri ve düşünceleri yansıyacaktır zaten ama biz HDP olarak öncelikle sizinle bu konuyu da paylaşmak istedik. Umut ediyor ve diliyoruz ki Türkiye'nin ekonomisine bu dönem bir faydamız olur, bir katkımız olur. Hep birlikte bu mesele üzerinde neler yapabileceğimizi belki birazdan konuşacağız ve tartışacağız ama gerçekten gidişat gidişat değil. Türkiye'nin tamamını ilgilendiren bir mesele çünkü yoksulluk gittikçe derinleşiyor ve insanlar sefalet içerisinde sadece yandaş şirketlerin bugün kullanıldığı ya da onlara birçok şeyin aktarıldığı bir AKP hükümetiyle karşı karşıyayız. Türkiye'nin tamamını düşünen bir zihniyet yok ne yazık ki. Türkiye'deki işçiyi, esnafı, emekçiyi, kadını düşünen bir yerden yaklaşılmadığı için biz HDP olarak bu konudaki görüşlerimizi sizlerle paylaşmak üzere bugün buradayız. Bir kez daha kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de öncelikle hoş geldiniz diyorum. Halkların Demokratik Partisi heyetinin ve Sayın Genel Başkan'ın DİSK'i ziyaret etmesi ve özellikle önümüzdeki dönemde işçiler, emekçiler açısından son derece önemli gündemler olan hem bütçe görüşmeleri hem asgari ücretin belirlenme süreci öncesinde görüş ve düşüncelerimizi paylaşma olanağı verdikleri için biz çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Başkan'ın söylediği gibi gerçekten Türkiye çok zor bir dönemden geçiyor. Özellikle işte yaklaşık 2 yıldır, 1,5 yıldır yaşadığımız, bütün dünyanın yaşadığı Covid-19 pandemisinin daha da ağırlaştırdığı bir ekonomik tabloyla karşı karşıyayız. Tabii Türkiye bu pandemiye olağan koşullarda yakalanmadı. Zaten yıllardır ülkeyi yöneten AKP'nin siyasal iktidarın tercihleri sonucu özellikle 2017'den beri çok ciddi bir ekonomik kriz yaşanıyordu ve biz bu krizin bütün yıkıcı etkilerini yoksulluk olarak, işsizlik olarak, ücretlerin baskılanması olarak yaşarken Covid-19 pandemisi geldi. Ve bütün pandemi süresince de daha önceki bütün kriz dönemlerinde olduğu gibi iktidarın ana politikaları her zaman bir avuç sermayedarı, yandaş şirketleri korumak üzerinden şekillendiği için işçiyi, emekçiyi, yurttaşı, emekliyi, emekli bile olamayan EYT'liyi, halkı, kadınları, gençleri koruyan politikalar olarak şekillenmediği için ki bütün rakamlar da zaten bunu söylüyor biliyorsunuz. Bütün dünyada pandemi sürecinde yurttaşlarına en az nakit destek veren iki ülkeden bir tanesiyiz. Dolayısıyla bu tabloyu o nedenle daha da ağır yaşıyoruz. Gerçekten Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. İşsizlik artık özellikle kadın işsizliği ve genç işsizliği ürkütücü boyutlarda. Çok Türkiye tarihinin en büyük gelir kaybını yaşıyoruz. Yani herkesin alım gücünün giderek düştüğü, gelir dağılımı adaletsizliğinin daha da arttığı bir dönemi yaşıyoruz ve tam böylesi bir süreçte evet meclis yeniden açıldı 1 Ekim günü ve bütçe görüşülecek, bütçe görüşmeleri başlayacak. Arkasından birkaç ay sonra Aralık'ta asgari ücret belirlenecek. O nedenle gerçekten bugün Türkiye'de yaşanan bu tabloya en azından nefes aldıracak, en azından çok küçük de olsa çözüm olabilecek bir takım acil talepler üzerinden biz de bir yeni kampanya süreci başlattık. Onu özellikle paylaşmak isteriz. Tam 1 Ekim günü, bir gün önce Başkanlar Kurulumuzu yaptık. 1 Ekim günü burada meclisin açıldığı gün DİSK Genel Merkezi önünde bir basın açıklamasıyla başlattık ve şu an bütün Türkiye'de bu süreci örgütlemeye çalışıyoruz. Daha önce özellikle asgari ücretle ilgili Şubat ayında sizi mecliste ziyaret etmiştik. Sağ olun, o zaman da görüşmüştük. Özellikle asgari ücretin ve bütün ücretlerin asgari ücret kadar payının vergi ve kesinti dışı bırakılması temel talebimiz. Bu dönemde bu talebin daha da yakıcı bir hal aldığı açık. Bu ülkede işverenlere 2008 yılından beri 4 puanlık bir SGK prim desteği veriliyor ve bunun toplam tutarı 2010 yılından beri 150 milyar liraya aştı bütçeye olan. Çünkü hazineden karşılanıyor bu. 12 yıldır, 13 yıldır işverenlere verilen bu destek en azından bu dönemde işçilere de verilsin diyoruz ve gerçekten bütçe görüşmelerinde bunun dillendirilmesi mecliste bizim için son derece önemli. Çünkü bunun bütçede konuşulması, karar altına alınması ve bütçede bunun payının ayrılması lazım. İşverenler için bu payı yine ayıracaklar. 2022 bütçesinde bir öngörü rakam olacaktır. Onun üzerinden bu pay ayrılacak ama bu dönemde işçilerin bu taleplerinin meclis kürsüsünde sizler tarafından dillendirilmesi bizim açımızdan önemli.
İkinci temel talebimiz aslında hepimiz biliyoruz, dünyanın en adaletsiz vergi sistemlerinden biri Türkiye'de. Yani işte Türkiye'de sürekli olarak vergiyi tabana yaymak adı altında artık hem dolaylı vergiler hem de ücretten alınan vergi anlamında. O yüzden bu vergi dilimleri meselesi için ikinci temel talebimiz vergi dilimlerinin. Çünkü Ocak ayında aldığımız maaş Mayıs'ta, Haziran'da düşüyor. Hatta yıl sonunda bir başka vergi dilimine daha giriliyor ve ücretler giderek geriliyor. Yine üçüncüsü tabii Türkiye'de emekli 13 milyona yakın emekli var. Emeklilerin ücretleri son derece düşük. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı pandeminin başında ilk açıkladıkları o pakette, ekonomik istikrar kalkanı paketinde, hani kime kalkan olduğunu biliyoruz o paketlerin. Biz sermayeye kalkan oldular hep. Ve orada söylemişti işte en düşük emekli maaşını 1500 lira yapıyoruz diye. Oysa bu bir övünülecek bir şey değil hiç kuşkusuz. O nedenle en düşük emekli maaşının en azından asgari ücret düzeyine çıkartılması. Dördüncüsü, siz de ifade ettiniz, elektrik, su, doğalgaz, özellikle temel tüketim maddeleri, hepimizin evine her ay 4 tane fatura geliyor. Elektrik, su, doğalgaz ve iletişim. En azından ücretsiz olması belli bir miktarının bizim her zaman talebimiz ama bu dönemde bu faturalardaki vergi ve kesintilerin sıfırlanması bir miktar nefes aldırır diyoruz. Yine beşincisi de tabii önce karnımızı doyurmaya çalışıyoruz milyonlarca işçi, emekçi, dar gelirli olarak en azından gıda ürünlerindeki KDV sıfırlansın diyoruz. Çünkü gerçekten pahalılık ve yüksek enflasyon, özellikle gıda enflasyonu artık yani Türkiye'de nasıl bir tablo yaşandığını artık herkes çok açık bir biçimde ne yazık ki görüyor. İşte çarşıda, pazarda, manavda, pazara gidiyorsunuz. Akşam üzeri insanlar orada satılmayan ürünleri daha ucuza almak için çaba içerisinde. Dolayısıyla hani gıda enflasyonunu devlet kurumları %28 olarak açıklıyor ama bizim gıda enflasyonumuz gider.